Merhabalar arkadaşlar. Olasılık kısmının ikinci videosuyla karşınızdayız. Olasılıkta kalan kısımları bu dersimizde tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani konu anlatımı bu videoda tamamen bitsin istiyorum. Hemen önce koşullu olasılıkla başlayalım. Koşullu olasılıkta soru kökünde genellikle bilindiğine göre, bakın şurayı altını çizmek istiyorum. Bilindiğine göre ifadesi kullanılır. Eğer bir şey bilindiğine göre, şu olduğuna göre gibi bir ifade görüyorsanız burada koşullu olasılık kullanmamız gerekiyor. Bu ifadenin karşılığındaki durum sayısı paydaya yazılır. Bu durumlar içerisinden istenilen durumlar paya yazılır. Yani gene aynı şekilde istenilen durum sayısı yukarı yazıyor. Tüm durum sayısı da payda yazılıyor. Normal olasılıkta olduğu gibi. Yani çok fazla bir şey değişmiyor. Burada sadece tüm durum sayısı biraz da aza indirgenmiş oluyor. Tek fark bu. Şimdi ilk örneğimizden başlayalım. Bir zar atıldığında tek sayı geldiği bilindiğine göre. Şimdi bir zar attığımızda tek sayı geldiği bilindiğine göre diyorsa o zaman zarın üzerine gelebilecek olan rakamlar 1, 3 ya da 5'ten bir tanesi olması gerekiyor. Yani normalde bir zar attığında tüm durum sayısı 6 iken burada tek sayı geldiği bilindiğine göre dediği için artık biz tüm durum sayısını kaça indirgemiş oluyoruz? 3'e indirgemiş, yani azaltmış oluyoruz arkadaşlar. O zaman tüm durum sayısı 3. Şimdi buradan ne istiyor bizden? Asal sayı gelme olasılığını istiyor. Peki asal sayılar neydi arkadaşlar? Asal sayılar şunlardı. Asal sayılar. 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen birden büyük sayılardı değil mi? Neydi onlar? 2'den başlıyordu asal sayılar. Birden büyük dediğim için. 2, 3, 5, 7, 11 değil mi? Bu şekilde sonsuza kadar giden sayılara biz asal sayılar diyoruz. Buradaki bütün sayılar 1'e ve kendisine bölünebilir sadece ve birden büyük sayılardır. O yüzden en küçük asal sayı 2'dir arkadaşlar. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada bir asal sayı değilse 3 asal sayı mıdır? Asal sayı kümesine bakıyorum. 3 asal sayıdır. 5 de asal sayı olduğu için istenilen durum sayısı 2. Tüm durum sayısı da 3 olduğuna göre demek ki olasılığımız 2 bölü 3 ya da 3'te 2 olasılık olması gerekiyormuş. İkinci sorumuz, bu sefer de madeni parayı atıyorum iki tanesini birlikte. Birinin tura geldiği bilindiğine göre. Şimdi biri tura geldiği bilindiğine göre diyorsa ilki tura, ikincisi yazı gelmiş olabilir. Değil mi? Ya da ilki yazı, ikincisi tura gelmiş olabilir. Ya da ikisi de tura gelmiş olabilir. Sonuçta bir tanesinin tura geldiğini biliyorum. Yani yazı yazı gelmiş olamaz. İkisi de yazı olursa o zaman tura geldiği bilinemez değil mi arkadaşlar? O yüzden burada tüm durum sayısını biz kaça indirgedik gene? 3'e indirgedik. İkisinin de tura gelme olasılığı kaçtır diyor. İkisinin de tura geldiği durum sayısı bir tane olduğu için istenilen durum sayısı 1, tüm durum sayısı da 3 yapması gerekecekmiş. Koşullu olasılık bu şekilde. Bu sefer de bir çift zar atıyorum arkadaşlar. Zarlar üzerindeki sayılar toplamı 8 geldiği bilindiğine göre. Şimdi öncelikle Bir çift zar attığımda toplamları 8 yapan zarları buraya bir yazalım. Neler var? 1, 7 olamayacağı için 7 diye bir zar yok çünkü. 2 ile başlıyorum. 2, 6 olabilir. Başka? 3, 5 desem toplamı 8 yapar. Bu da olur. 4, 4 olabilir. Değil mi? 5, 3 olabilir. Bakın 5, 3 ile 3, 5 aynı şeyler değil demiştik. Çünkü burada ilk zar 3, ikincisi 5 geliyor. Burada ise ilki 5, ikincisi 3 geliyor. Bunlar tamamen birbirinden farklı. İlki 6 gelse ikincisi 2 gelebilir. Yani burada tüm durum sayısını 1, 2, 3, 4, 5'e indirgemiş olduk. Peki buraya 5 yazıyorum. Ne istiyor bizden? İkisinde çift sayı gelme olasılığı. İkisinde çift geldiği durumlar 2, 6, ikisi de çift. 4, 4, ikisi de çift. 6, 2, ikisi de çift olduğu için istenilen durum sayısı 3. Tüm durum sayısı da 5 olduğu için o zaman ben de gidip neyi işaretlemem gerekir? 3 bölü 5'i işaretlemem gerekir arkadaşlar. Bu soruda da bir çift zar atıldığında üst üste gelen sayılar toplamının 7'den büyük olduğu biliniyormuş bu sefer de. O zaman ben 7'den büyük gelen durumları bir inceleyeyim tek tek. Bir çift zar attığımda 7'den büyük hangileri gelebilir? 1 desek diğeri 6 olsa toplamı 7 yapar. 7'den büyük değil. 2 ile başlasak 2, 6 toplamı 8'dir. 7'den büyüktür. Uygun. Devam ediyorum. 3, 5 olsa toplamı 8 yapar. Bu da bizim işimize gelir. 3, 6 da olabilir. Sonra geldik 4'e. 4, 4 desek toplamı 8 yapar. Bu da bizim işimize geliyor. 4, 5 olabilir. 4, 6 olabilir. Değil mi? Geldik 5'e. 5 minimum 3 olursa toplamı 8 yapar. 5, 4 olabilir. 5, 5 olabilir. 5, 6 olabilir. Geldik 6'lara. 6, 2 olabilir minimum. 6, 3 olabilir. 6, 4 olabilir. 6, 5 ve 6, 6 gelirse bunların hepsinde üst üste gelen sayılar toplamı 7'den büyük yapmış olur arkadaşlar. Şimdi o zaman tüm durum sayısı kaç tane ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani tüm durum sayısı bir kere paydaya 15 olarak yazılması gerekiyor. Peki ne istiyor bizden? Zarlardan birinin tek birinin çift gelme olasılığı. Biri tek biri çift gelen şu var mesela. 3, 6. Biri tek biri çift gelen 4, 5 var. Başka 5, 4 var. 5, 6 var. Başka bakıyorum 6, 3. Biri tek biri çift sonuçta. 6, 5 gene biri tek biri çift. Başka var mı arkadaşlar? Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane istenilen durum var. Tüm durum sayısı da 15. Tabii ki 6 bölü 15 olarak bırakmıyoruz. Sadeleşiyorsa en sade haline getiriyorum. 3'e böldüm 2. Paydayı 3'e bölersem bu da 5 geleceği için sonuç 2 bölü 5 yani B şıkkı olması gerekirdi.
Bir diğer sorumuzda da bir sınıfta 22 öğrenciden 10 erkek ve erkeklerin 3 ve kızların 4'ü mavi gözlüdür. Şimdi bu tarz soruları biz geçen yıl küme problemlerinden de bildiğimiz üzere tablo yaparak yaparsak böyle dörtlü ifadeleri erkek, kız, gözlüklü, gözlüksüz, işte mavi gözlü, kahverengi gözlü, doktor, hemşire, kadın, erkek gibi dörtlü ifadeleri biz tablo yöntemiyle yaparsak çok daha mantıklı oluyor. Şuraya erkekleri yazalım. Şuraya kızları yazalım. Buraya mavi gözlü olanları yazalım. Olur mu? Mavi gözlü. Bunlar da diğer renkler. Yani kahverengi olur, işte efendime söyleyeyim yeşil olur, ela olur. Bunları da buraya yazmış olalım. Şimdi toplam 22 öğrencimiz var. 22 buraya yazalım. 10 erkek, 10 tane erkeğimiz var. O zaman geriye kalan 22'den 10'u çıkartırsam 12'de kızımız var arkadaşlar. Erkeklerin 3'ü mavi gözlüymüş. Şuraya 3 yazdım. Kızların da 4'ü mavi gözlüymüş. Buraya da 4 yazdım. 10'dan 3'ü çıkartırsam buraya kaldı 7 tane. 12'den 4'ü çıkartırsam da buraya kaldı 8 tane. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olduğu bilindiğine göre, yani şuradan bir öğrenci olacak değil mi? O zaman tüm durum sayısı 12 olacak. Çünkü toplamda 12 tane kız var. Bir de bunun mavi gözlü olma olasılığını istiyor. Mavi gözlüler kaç taneydi kızlar arasında? 4 tane olduğu için bunları da sadeleştirdiğimde sonucu 4 bölü 12, yani 4'e bölersem 1 bölü 3 olarak bulma imkanım olacaktır arkadaşlar. Bir de vermem gereken şunu vermek istiyorum size son olarak. Bunu not olarak yazabiliriz. Belki bunu başta vermem gerekirdi ama çok da önemsediğim bir şey değil. Bunu kümelerden biliyoruz. A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısını buluyorduk 9. sınıftayken. Şimdi bir de bunun başına P koyacağız. Yani olasılık A veya B'nin olasılığı A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi A ve B'nin olma olasılığı. Şu V demek oluyordu. Bu da veya demek olduğu için şu şekilde bir formülümüz olasılıkta mevcut olacaktır arkadaşlar. Evet. Eğer A kesişim B boş küme ise biz de bu olaylara ayrık olaylar diyoruz. O zaman A kesişim B boş küme ise direktman bu gidiyor. A birleşim B'nin olma olasılığı A'nın olasılığı artı B'nin olasılığının toplamı şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Eğer A ve B ayrık olaysa bunlar boş küme diyoruz kesişimlerine. Kesişimleri boş küme olunca da şunu yazmazsın. O zaman da ne olur? PA birleşim B eşittir PA artı PB şeklinde verilmiş olması gerekiyordu. Bu soruda da yukarıda verilen formülü uygulamamız istenmiş. P A birleşim B'yi istemiş bizden. Yani A veya B'nin olma olasılığını istemiş. Neydi formül? P A birleşim B eşittir A'nın olma olasılığı değil mi? P possible'dan geliyordu. Tekrar söyleyelim. PB eksi P A kesişim B. P A birleşim B'yi bilmiyorum. Zaten bunu istiyor bizden. P A birleşim B eşittir. A'nın olma olasılığını 5 bölü 8 olarak vermiş bize. Artı PB 4 bölü 7.
Eksi A kesişim B'de 5 bölü 14. Şimdi işin yoksa bunların paydalarını eşitle. Bunların hepsinin paydası 56'da eşitlenir arkadaşlar. Bunu 7 ile eşitliyorum. Bunu 8 ile eşitliyorum. Bunu da 56 olması için 4 ile genişletmem gerekiyor. Ortak paydamız 56. 7 kere 5 35 artı 4 kere 8 32 eksi 4 kere 5'ten de 20 yaptığı için bunları toparladığımda 35 32 daha buradan 67 yapar. 67 eksi 20 bölü 56 gelmiş olur. 67'den 20'yi çıkartırsam kaç gelir derseniz buradan da 47 bölü 56 gelmiş olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Bu daha da sadeleşmez. 47 çünkü asal bir sayıdır. Birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmez arkadaşlar. Bu soruda yapalım dilerseniz. P A kesişim B'yi istemiş bizden. Öncelikle ben şu formülü bir yazayım. Bakın böyle bir şey gördüğünüzde şunu yazın hemen. P A birleşim B eşittir PA artı PB eksi P A kesişim B. Değil mi? A birleşim B'yi 13 bölü 15 olarak vermiş zaten. Şunun yerine 13 bölü 15 yazıyorum. Eşittir. A'nın değili 2 bölü 5 ise ben şunu biliyorum ki bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı daima 1 yapıyordu. PA'yı bilmiyorum ama P'nin A'nın değilini biliyorum. O da 2 bölü 5. A'nın olmama olasılığı 2 bölü 5 ise eşittir 1 dedik. Attık bu tarafa. PA yani A'nın olma olasılığı 1 eksi 2 bölü 5'ten paydayı da eşitlediğimde 5 eksi 2'den burası 3 bölü 5 olarak karşımıza gelecekti arkadaşlar. Yani A olayın olma olasılığı 3 bölü 5 yapacaktır diyebilirim. Bunun yerine 3 bölü 5 yazıyorum. B'nin olma olasılığını vermiş mi? Vermiş. O da 1 bölü 3 eksi A kesişim B. Peki şöyle yapalım mı? Bunu bu tarafa atalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Buradan P A kesişim B eşittir 3 bölü 5 artı 1 bölü 3 eksi 13 bölü 15 olarak karşımıza çıkacak. Hepsinin paydasını 15 ile eşitlersem bunun paydasını 3 ile, bunun paydasını 5 ile, bunun paydasını 1 ile eşitlediğimde hepsinin ortak paydası 15 gelmiş olur. 3 kere 3 9 artı 5 kere 1 5 eksi 1 kere 13 13. 9 ile 5'i topladım 14. 13 çıkartırsam sonuç buradan 1 bölü 15 gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Evet, konu anlatımı bu kadar. İki tane de şu atıcı sorularından sormak istiyorum size. Ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Bir sonraki videomuzda da bol bol pratik yapacağız. Bol bol soru çözeceğiz arkadaşlar. En azından şu konu anlatımı bir bitmiş olsun. Bir atıcının hedefi vurma olasılığı 4'te 1'dir. Yani 1 bölü 4'tür. Bu atıcı hedefe 4 atış yaptığında hedefi sadece 3. atışta vurma olasılığı kaçtır? İlkinde vuramasın. Vuramamasını şöyle göstereyim. İkincisinde de vuramasın. Üçüncüsünde vursun. Dördüncüsünde vuramasın. 4 tane atış atıyor ya.
İlk ikisinde vuramayacak, üçüncüsünde vuracak, dördüncüsünde vuramayacak. Çünkü bizden üçüncü atışta vurmasını istiyor sadece. Şimdi vurma olasılığı 1 bölü 4 ise vuramama olasılığı kaçtır? 1'den 1 bölü 4'ü çıkartacağım bu sefer direktman. Artık işlemi yapmayacağım. 4 eksi 1'den 3 bölü 4. Bu nedir? Vuramama olasılığı. Vuramama olasılığı. Çünkü vurmasıyla vuramama olasılığının toplamı 1'di. O yüzden bu 1 bölü 4 ise geriye ne kaldı? 3 bölü 4 kaldı. İlkini vuramama olasılığı 3 bölü 4. İkincisinde vuramayacak. Birbirine bağımlı olaylar çarpı koyuyorum araya. 3 bölü 4. Üçüncüsünü vuracak. O 1 bölü 4. Dördüncüsünü vuramayacak. O da ne olacak? 3 bölü 4 olacaktır. Çarpalım bunları. 3 kere 3 9. 9 kere 1 zaten 9. O da 3 ile çarpılırsa yukarısı 27 yapacak. Aşağısı da 4 kere 4 16. 4 ile çarparsam 64. 64 çarpı 4'ten 256 olması gerekecektir. Yani sonuç 27 bölü 256 olacaktır. Son bir soru daha arkadaşlar. Bu atıcı hedefe 4 atışı yaptığında hedefi sadece bir kez vurma olasılığı. Şimdi hedefi sadece bir kez vuracaksa ilkinde vurup diğerlerinde vuramayabilir. Şu şekilde. Değil mi? Veya şöyle araya virgül koyalım. İkincisinde vurup diğerlerinde vuramayabilir. Ya da üçüncüsünde vurabilir. Bunlar da vuramaz. İlk ikisinde vuramadı. Üçüncüsünde vurdu. Dördüncüsünde vuramadı. Bu deminki olasılıktı zaten. Ya da dördüncüsünde vurabilir arkadaşlar. İlk 3 atışı karavanı olur. Yani vuramaz. Dördüncüsünde vurabilir. Şimdi bu zaten benim demin bir önceki soruda bulmuş olduğum olasılıktı değil mi? Ne çıkıyordu bunun olasılığı? 27 bölü 256 mı çıkmıştı bir önceki soruda? 27 bölü 256. Hepsinden 27 bölü 256 gelecek. 4 tanesinden de aynı şey geldiği için o zaman buradaki olasılığımız 4 çarpı 27 bölü 256 yapacaktır. Buradaki tek fark 4 tane durum olduğu için hangisini vuracağımı bilmiyorum. Birincisine de vurabilirim, ikincisine de vurabilirim, üçüncüsüne de vurabilirim, dördüncüsüne de vurabilirim. Değil mi? 4 tane durum olduğu için 4 çarpı 27 bölü 256 diyeceğiz. Şunları da sadeleştirdiğimde 4 ile paydamız 64 geleceği için sonuç 27 bölü 64 yapması gerekecektir arkadaşlar. Yani buradaki doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki bu ikinci videonun da sonuna geldik. Bir sonraki yani olasılığın üçüncü videosunda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.